<clears throat> Evet arkadaşlar, koleksiyoner eşyalar bölüm 2. İşte karşımızda bu. Bu bit pazarından aldığımız küçük, genelde hanımefendilerin kullandığı bozuk para cüzdanı buradan açıyorsunuz. İçine ben antika paralarımı koymuştum. Lanet olsun. Yani bir şeyler saklamak için gayet iyi.
Tam burada ateş etmiş. Bir üç ayak ve bir denge sopası kullanmış. Ve daha iyi bir yer olduğuna karar vermiş.
Evet, bu da
Üç ayağını suya koymak için kurbanları götüren halat
19. yüzyıl ve 20. yüzyıllardan da 1 dolarlar.
550 metre, 600 metre, saatte 12 kilometre desen rüzgar ölçer gerekir. Buraya koymuş onu. Ve sigarasını buraya bırakmış.
Bu kadar uzaktan ateş edebilen var mı?
Tüm Avrupa'da yarım düzineden fazla adam var.
Bu
Bu adamlar birkaç ay Afganistan'da görev yapmış idiler.
babamın askerde atış talimi yaparken kullandığı bir tabancanın mermisi.
Meinhardt'ın mezarını Churchill'ler sararken saçılmış olmalı. Hep içtiğin şu harmanı alma.
Mermisi kendisi
Almanya hakkında bir şey okumamışsın yalnız değerlendir.
kabuğu ya da merminin kovanını kolyeye yapmış arkadaşı.
Sigarayı en iyi nişancısıydı. Cezai ihraç. Şimdi de bir kiralık katil oldu.
Bu
Onun saydığım ikinci kurban. Bir cinayeti saklamak için daha iyi bir yol olamaz.
bir askeri rozet.
Kimse bir bombalı saldırıda kurşun yarası aramaz.
<coughs> Bu bir köstekli saat. Üstünde Osmanlı motifi var. Bu tam antika veya şey sayılmaz ama
20 dakika gecikti.
Hemen gelse iyi olur.
koleksiyonerler için gerçekten güzel bir parça olur.
Ve ben de bir yabancıyım. Bu atmosfer tam da Moriarty'nin istediği şey. Burada omleti harika hazırlıyor. Ama çaya aynı özeni göstermiyor işte. Şimdi surat asmaya devam edelim yoksa düşman edelim. Dün geceki saldırı Almanya'nın Strasbourg'un intikamı gibi gösterecek şekilde planlanmıştı. Ancak bomba ayrıca burada kimseyi saklamak için de kullanılacaktı.
Bunlar ise yüzükler.
Tüfekle vurulan o adam Alfred Meinhardt'tan başka biri değildir. Silah üretir. Büyük silahlar. Ve daha fazla veri toplamak ister.
İşte gördüğünüz gibi böyle koleksiyonluk yüzükler.
Bu yüzden güçlü. Avrupa'da barış riske girdi. Otelde
Neyse, sonraki videoya artık geri